Merhaba çocuklar. Bir önceki dersimizde çarpma işleminin ne olduğundan bahsetmiştim. Bugün de sizlerle artık çarpma işlemleri yapmaya başlayacağız. İlk örneğimizle konuya başlayalım. Ayşe üç tane rafın her birine dörder tane tabak yerleştiriyor. Ayşe'nin raflara yerleştirdiği tabak sayısını bulalım. Rafımız burada. Ee, bir, iki, üç tane rafımız var. Tabakların yerleştirdiği şu sıraya biz raf diyoruz çocuklar. üç tane rafımız var. Her rafta da dörder tane tabağımız var. Bunu ben toplama işlemiyle yapmak istediğimde ne yaparım? Raflardaki tabakları sırasıyla yazarım. dört, dört, dört şeklinde. Sonra da bunları toplarım on iki. Çarpma işlemi yaparak göstermek istediğimde ise artık öğrenmiştik, ne yapacaktık? Önce kaç tane dört yazdığımı sayacaktım. bir, iki, üç. üçü başa yazacaktım. Çarpı işaretini koyacaktım. Biliyorsunuz çarpı çarpma işleminin işaretiydi. Ardından da toplananlardan birini yazacaktım. İfade ederken, söylerken nasıl söyleyecektim? üç çarpı dört eşittir on iki ya da üç kere dört on iki şeklinde ifade edecektim. Çocuklar, çarpma işlemindeki terimlere gelelim. Ee, yan yana çarpma yaptığımızda e, eşittirin bu tarafındaki terimlerin ismine biz çarpan diyoruz. Yani çarpan, çarpan, yazdığımız sonuca ise çarpım diyoruz. E, alt alta çarpma yaptığımda ise çarpma çizgisinin üstünde kalanlar çarpan, çarpan, yazdığım sonuca ise ne diyorum? Çarpım diyorum. Çocuklar, çarpma işleminin önemli bir özelliğinden de bahsetmek istiyorum bu işlemi yapmışken. Çocuklar, çarpma işleminde çarpanların yeri değiştiğinde işlemimizin sonucu değişmez. Ne demek bu? Şimdi gösterelim. Örneğin biraz önce yaptığımızda üç çarpı dört eşittir on iki demiştik. dördü başa, üçü sona yazdığımda, yani çarpanların yerlerini değiştirdiğimde bakın burada da görmüş olduğunuz gibi sonuç ne yapmıyor? Değişmiyor.
Alt alta yaptığımda da aynı şekilde üçü yukarı, dördü aşağı yaptığımda da üç kere dört on iki. Yerlerini değiştirdiğimde dördü yukarı yapıp söylediğimde dört kere üç on iki şeklinde söyleyebiliyorum. Yani tekrar söyleyeyim kuralı: çarpma işleminde çarpanların yer değiştirmesi çarpımı, yani sonucu ne yapmıyor? Değiştirmiyor. Buna bir tane daha örnek verelim. Çocuklar, iki tane çiçeğimiz var. Burada da görmüş olduğunuz gibi. Çiçeklerimizi eğer e, yatay bir şekilde sıralanmış haliyle ifade etmek istediğimde ve bunu çarpma işlemi olarak göstermek istediğimde her satırda beş tane çiçek olduğunu görüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş, beş, beş. Bunu çarpmaya dönüştürdüğümde ne yapıyorum? bir, iki, üç tane beş var. üç çarpı beş eşittir on beş eder. Aynı şekilde bakın burada da bir, iki, üç, dört, beş, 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 beş şeklinde e, çiçeklerimiz var. Ama bunu biz bu sefer dikey olarak sayıp ifade, çarpma işlemi olarak ifade etmek istediğimde yukarıdan aşağı her satırda üç çiçek var. Üçer, üçer, üçer sıraladığımda ve bunu çarpma işlemi olarak ifade etmek istediğimde bir, iki, üç, dört, beş, beş çarpı üç eşittir on beş şeklinde ifade edebilirim. Burada neyi göstermeye çalıştık? Bakın, çarpanların yeri değiştiğinde sonuç ne yapmıyor? Değişmiyor çocuklar. Aynı şekilde alttaki örneğimize bakalım. Şekerlerimiz var. E, dörder tane, her bölümde dört tane şekerimiz var. Bunu toplama işlemi olarak gösterdiğimde ne yaparım? Dörder dörder yazarım ve e, ritmik sayma şeklinde e, toplamayı yaptığımda sonucun yirmi olduğunu bulurum. Çarpmaya çevirdiğimde ne yapıyordum? bir, iki, üç, dört, beş. beş çarpı dört eşittir yirmi şeklinde ifade edebilirim. Çarpanların yerini değiştirdiğimde, yani dördü başa beşi sona aldığımda dört çarpı beş eşittir yine ne yapar? yirmi yapar. Alt alta yaptığımda da sonuç yine aynı olur. beşi buraya, dördü buraya yaptı, yazdığımda sonuç ne yapmıyor çocuklar? Değişmiyor.
Gelelim çarpma işleminde etkisiz eleman konusuna. Çocuklar, ee, buradaki görselde tek tek sıralanmış balıkları görüyorsunuz. Ee, burada toplam kaç balık olduğunu toplama işlemi ile yapmak istersem her balığın altına bir yazar ve toplarım. Toplam kaç balık var? beş balık var. Bunu çarpma işlemi şeklinde göstermek istediğimde ne yapıyordum? beş tane bir ne yapıyordu? beş ediyordu. İşlem olarak yazarsam beş çarpı bir eşittir beş. Burada dikkatimizi çekecek olan sayı bir. Çocuklar, bir doğal sayının, yani herhangi bir sayının, doğal sayının bir ile çarpımı sayının kendisini verir. Yani bu ne demektir? Diyelim ki üç ile biri çarparsam yine sayının kendisi olan üçü verir. yedi ile biri çarparsam sonuç yine yedi olur. dokuz ile biri çarparsam sonuç yine dokuz olur. altı ile biri çarparsam sonuç yine altı olur. Yani sayının kendisini verir. O yüzden biz çarpma işleminde bir sayısına etkisiz eleman diyoruz. Yani sayıyı, çarptığım sayıyı ne artırır ne de azaltır. Hiçbir şekilde etkilemez. Sayının kendisini olduğu gibi yazarım. bir çarpı bir ne yapar? bir yapar. O zaman çarpma işleminde etkisiz eleman dediğimiz zaman aklımıza hangi sayı gelecekmiş? Bir sayısı gelecekmiş. Gelelim çarpma işleminde yutan elemana. Çocuklar, şurada dört tane kalemlik görüyorsunuz. Bu dört kalemlikte de sıfır kalem var. Şimdi kalemliklerdeki toplam kalem sayısını bulalım desem nasıl bulacağız? Kalemlik var ama içinde hiç kalem yok. Hiç kalem yoksa bunu nasıl ifade ederim? Sıfır olarak ifade ederim, değil mi? sıfır, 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 dört tane sıfırı toplarsam yine sonuç ne olur? sıfır olur. Çünkü sıfır yok demektir. Dolayısıyla çocuklar, bir doğal sayıyı sıfırla çarptığım zaman sonuç her zaman sıfır demektir. Burada dört tane sıfır vardı. Burada toplama yaparak sonucu bulmaya çalışmıştım. Bunu çarpma işlemine çevirmek istediğimde dört çarpı sıfır ne yapıyor? sıfır.
Yani dördü sıfıra çeviriyor. Ne yapıyor o zaman? dördü yutuyor, yok ediyor. O yüzden çocuklar çarpma işleminde sıfıra biz yutan eleman diyoruz. Sayıları ne yapıyor? Yok ediyor, yutuyor. Ee, örnek verelim bir tane daha. sekiz çarpı sıfır. sekiz ile sekiz ile sıfırın çarpımı sekiz, sıfır yutan eleman olduğu için sonuç ne oluyor? sıfır. sekizi ne yapıyor? Yutuyor, yok ediyor. Burada üç tane tabak var. Tabakların içi boş. Hiç kurabiye yok. E, toplam kurabiye sayısını bulun diye bir soru sorulsa ne yaparız? Hiç kurabiye yoksa sıfır yazarız. Sıfırları topladığımda sonuç yine sıfır olur. Çarpmaya çevirdiğimde sonucu üç çarpı sıfır eşittir sıfır. Tekrar söyleyelim. sıfır çarpma işleminde yutan elemandır. Sayıları ne yapar? Yutar. Evet çocuklar, ee, anlatacaklarım şimdilik bu kadar konuyla ilgili olarak. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.